Eskişehir'de AK Parti il binasında basın toplantısı düzenleyen Numan Kurtulmuş demokratikleşme paketine ilişkin açıklamalar yaptı.
Bence demokratikleşme paketinin Türkiye'ye sunmuş olduğu en değerli şey, Türkiye'de devletin bir zihniyet değişimini ortaya koymuş olmasıdır. Önceden vatandaşının her türlü farklılığından korkan, çekinen bir devlet anlayışı vardı. 6-7 Eylül olayları gayrimüslim yurttaşından korkar, Rum vatandaşından korkar, Süryani vatandaşından korkar, Musevi vatandaşından korkar, gayrimüslim vatandaşından korkan bir devlet vardı. Dindar vatandaşından korkan bir devlet vardı. 18 yaşındaki, 20 yaşındaki kız çocuklarının başındaki başörtüsünden korkan bir devlet anlayışı vardı. Vatandaşın kullandığı dilden korkan, çekinen bir devlet vardı. Vatandaşının dinlediği müzikten çekinen bir devlet anlayışı vardı. Vatandaşının efendim sahip olduğu siyasi ideolojiden, siyasi anlayıştan çekinen ve korkan bir devlet anlayışı vardı. Şimdi bu demokratikleşme paketiyle Türkiye uzunca bir süredir bu milletin gösterdiği istikamette atılan adımları çok doğal bir sonucu olarak yeni bir demokratikleşme paketini ortaya
Sevgili seyirciler, Çalışma ve Sosyal